Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Aklımızdaki kişiyle neler oluyor videosu yapacağız. Bir vakit buldum ve kaçıp geldim. Bir bakalım neler oluyor, nedir, ne yapıyor, enerjisi nasıl, kendisi nasıl, hayatında neler bitti, nelere başlıyor. Yani bu durum nelere gebe, neden sustu ya da neden geldi ya da neden gitti. Çünkü o kadar çok mesaj geliyor ki Melike Hanım geldi, hiçbir şey anlamadım. Melike Hanım geldi, hemen geri gitti. Melike Hanım geldi gitmiyor. Anlamıyorum, ciddi mi? İşte bunların hepsi özel danışmanlıklarla çıkacak şeyler. Ama en azından şöyle bir içinizi rahatlatmak adına en azından aklınıza takılan soruları sormak, cevaplamak ve şöyle bir içinizi ferahlatmak için tekrar geldim. Hoş geldiniz. <laughs> Hello. İnanın çok yoruldum bugün. <laughs> Efendim, aman efendim, kimler gelmiş? Oy oy. <laughs> Gördüm, gördüm, oy oy. <laughs> İsim vermeyeceğim bundan sonra gördüğümü. Yok. Sonra <laughs> beni görmedin deyip küsüyorsunuz. O tabii senin bir tek o var zaten deyip küsüyorsunuz. <laughs> Yoruldun. Aradım ben seni canım. Songül'üm, ben seni aradım da herhalde dedim şimdi sahneye çıkacak bu efendim. Bu gece yine her zamanki gibi Songül'ün sahnesi var. Düğünlerinizde bana ulaşabilirsiniz. Hemen Songül'le sizi irtibat haline getirebilirim kızlar. Bu gece yine Songül'ün düğünü var Eskişehir'de. Vallahi 81 ile de gideriz. Hatta ben bile gelirim düğüne. <laughs> Yani düğünde çok güzel halay da çekeriz, konserde yaparız. Oh mis gibi. <laughs> Ay Songül'ün menajeri beni yer. İşimi elimden mi alıyorsun diye. <laughs> Buradan da sevgilerimi sunuyorum. Şimdi şöyle bir enerjilerimiz bir gelsin bakalım. Like'lıyoruz. Lütfen like'layalım. Benim şahidim sensin abla. Tabii ki Seda, saçmalama. Seda'nın süreci ilk baştan beri beraberiz Seda'yla. Seda şu an nişanlandı. Allah'ım bir ömür boyu mutluluklarını diliyorum her ikisinin de. Ve kesinlikle nikah şahidi de ben olacağım. Söz verdim. Allah'ın izniyle bir problem, bir ölüm kalım mevzusu olmazsa gideceğim ve nikah şahidi olacağım. Böyle danışanlarım var. Süreci komple beraber götürdüğümüz.
Şimdi şöyle bir enerjilerinizi bir toplayın. Şöyle bir gözünüzü kapatın. Ne oluyor? Neden böyle oldu? Ya da bu süreciniz nereye gidiyor? Bir bakalım. Haydi. Like'lıyoruz ki bu enerjinin içinde oluyoruz arkadaşlar. Like'lamazsanız tezahür etmez. Etse de geç eder. Geç gelen de bilmiyorum yani, geç olsun güç olmasın diyoruz ama bazen geç geldiğinde, geç kalındığında da gerçekten sıkıntılar oluyor. Haydi bakalım. Aklımdaki kişinin şu an gündeminde ne var? Ne oluyor? Kararsızım diyor. İlk kartı kararsızlıkla açtı. Şu an hayatında kararsız olduğunu, olasılıklar baktığını, bir şeylerin içinden çıkmak istediğini ama bir taraftan da artık o kadar bunalmış ki romantizm kapısıyla beraber geldi. Artık hani şu durumu bir bitirmek istiyorum. Yani askıya aldığı, o kalbini kapattığı, şu an böyle bir şey düşünemem, kararsızım, ben bu işin içinden çıkamıyorum dediği enerji neyse bunun içinden bir çıkmak istiyorum diyor. Yani artık bakın burada anahtar duvarda asılı. Yani her ne kadar kuş kafesinin içinde kalp olsa da anahtar burada duvarda asılı. Yani artık yavaş yavaş çok fazla düşündüğünü, açmak için bu kuş kafesini bir olasılık baktığını söylüyor. Ve ay tanrıçasıyla beraber geceleri çok düşünüyorum. Çok parlıyorsun. Çok güzelsin dedi. Ay teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim yani öyle düşünüyorsan. Gerçekten teşekkür ederim. Siz de edin kız. <laughs> Haydi. Aa, attı kendini iletişim kartı. Kararsızım, iletişime geçeyim mi, geçmeyeyim mi? Bir olasılık arıyorum ama hiçbir şey bulamadım diyor. Bakın çünkü neden? Deste kartı, boş kart geldi. Yani ben sana gelmek için bir şeyler yapmak istiyorum ama yüzüm yok. Bakın altını çiziyorum. Yüzüm yok ve bir amaç arıyorum, bir done arıyorum ama gelemiyorum. Yani bir şey bulamadım. Bir boşlukta kaldım. Bu yüzden aslında hareket edemiyorum. Ama artık hareket etmek için de bir şeyler yapmam lazım. Çünkü durduğu yerde acı çekmeye başlamış arkadaşlar. Çünkü Sunit kendi içinde yaşayan sıkıntıları kendi içinde çözümlemeye çalışan, acı çekse bile hiçbir şekilde karşıya ya da diğer insanlara belli etmeyen bir insandır. Ve biraz da bencildir o konuda. Yani kendi düşünür, kendi karar verir, ilişkiye kendi başlar, kafasında kendi bitirir. Zor bir karardır. Zor bir insandır. Ve bu verdiği kararlar, yani burada askıya aldığı kararları artık bitirmek istiyor. Bu sefer de işte adalet dediğimiz şey tam olarak budur. Bu sefer de diyor ki zamanında bekledi bekledi gitmedim, şimdi de ben gitmek için bir sebep bulamıyorum. Bana bir sebep gönder ya Rabbi dediği bir durumun içerisinde şu an. Haydi gelin bakalım.
Çünkü diyor ki bir evrak, bir durum, bakın bazıları için de bu resmi bir evraktır. Ne bileyim işte eğer ki üçlü bir durumunuz varsa işte resmi beraberliği veya işte herkese ilan edilmiş bir beraberliği, işte nişandır, düğündür artık her neyse veya ailesi, durumu, konumu, bir şey bekliyorum. Bir şey bekliyorum. Onun gelmesi için bekliyorum. Zaman geçiyor ve korkuyorum dedi. Bir şans istiyorum Allah'tan, bir şans istiyorum sistemden, bir şans istiyorum dünyadan diyor. Yıldızlar kartı şans kartıdır. Ve şu an dünya kartının altında geldi. Yani bu dünyanın içinde olmak, seninle olan bu dünyanın içinde kalmak için tekrar bir şans istiyorum ve ben bunu bu sefer başarmak istiyorum dedi. Çünkü zümrüt başarı kartıdır. Bazen de gözyaşıdır. Söylüyorum inanmıyorsunuz Melike Hanım, o ketom asla ağlamaz, asla üzülmez diyenler var birebir seanslarda. Çok üzülüyor şu an. Gerçekten çok duygusallaşmış. Parayla alakalı sıkıntıları, sorunları var. Bazıları gerçekten gözyaşı döküyor. Ama artık bir kendi hayatımda, kendi eksenimde, hatta senin etrafında dönmek, senin ekseninde dönmek istiyorum dediği de anlar oluyor arkadaşlar. Peki başka ne soralım? Ne yapmayı düşünüyorsun diyelim yani bu süreçte ne yapmayı bekliyorsun? Aa, aa, <laughs> aa. <laughs> Kumar oynama riskim yok artık dedi. Lüksüm yok. Ne riski ayol? Ha, şöyle dur toparlıyorum. Diyor ki kararsızım. Bir şansımı denemem lazım. Yani bir nevi bir kumar oyunu gibi düşünün. Yani size gelip bir şekilde hayır derseniz de bunu da kaldıramaz egosu yüzünden. Ama ben bu riski göze alacağım. Ben artık bu riski göze almak zorundayım. Çünkü bir boşluktayım. Seviyorum dedi. Bakın arkadaşlar 29 ve 28. Yani birbirini seven bir çift. Ruh eşliliğiniz, ikiz alev durumunuz çok yüksek. Ve her zamanki gibi benim kanalımda olduğunuz gibi. Ama bir şekilde artık hayır diyor. Sensin o. Ben kesinlikle seninle olmak, seninle beraber olmak, seninle yeni bir başlangıç yapmak, güzelliklere gebe olmak istiyorum. Yani bakın yüzük kartıyla beraber bir yuva kurmak istiyorum ya da ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyorum. Çünkü şöyle aman sırayı bozmayalım.
Diyor ki aklımızdaki, kalbimizdeki kişi. Burada balık kartı bazen para durumlarıdır. Burada balık kartı çok fazla birdenbire işte kararsızlık çalıştırmaktır. Hani hafıza zorlandığında otomatik bilinçaltının kendini kapatmasıdır. Burada balık kartı bazen gerçekten artık hani kendi kısmetinden emin olmaktır. Yani kısmetinde sadece sizin olması ya da artık bir şeyleri kadersel görmesi. Çünkü artık öyle bir hale gelmiş ki evet ben bir risk alacağım. Kararsızım. Ne zaman yapacağım bilmiyorum ama ben bir risk alacağım. Ve bu riskle beraber bakın burada ikinizin de elinde kırmızı güller var. Çünkü artık romantik bir hayat istiyorum. Çünkü artık sevgiyle olan, yani mantık dışı bir şey istiyorum. O kadar çok mantıklı bir şeyler düşündüm. Mantıklı davranmam lazım. İşte materyalist olmam lazım. İşim, kariyerim, arkadaşlarım, ailem, durumum, konumum diye düşünmüş ki. Şu an artık bunların hepsini iptal ediyorum diyor. Neden? Çünkü çok üzülüyorum. Bakın yine balık kartı bazen ağlamaktır. O kararsızlığın içinde kalıp ağlamaktır. Bugün iki defa ağlama kartı geldi. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Ve yeni bir şans istiyorum, yeni bir başlangıç istiyorum. Çünkü leylekler kartı bazen bir şeylerin başlangıcıdır. Güzel haberlerdir. Yeni bir hayat, yeni bir ilişki, yeni bir belki beraberlik, belki evliliğinizde bir sıkıntı varsa tekrar yeniden yuvaya dönüp yeni bir başlangıç. Belki hamilelik, bakın eğer ki bekleyenleriniz varsa. Yani ne bileyim işte bir şekilde ilişkide bir birlikteliği resmiyete kavuşturmak, belki dediğim gibi bir tekrar bir hamilelik, bir gebelik olmak, yani bir çoğalmak, onun bir başlangıcını yapmak. Belki evlenmek, belki ilişkiyi üst seviyeye taşımak ama her ne olursa olsun ben bunları seninle istiyorum dedi. Ben bunları seninle olmasını istiyorum. Seninle yeni bir şeylere başlamak, seninle yeniden bir hayat kurmak. Çünkü dünya yıldız ve yeni bir başlangıç kartıyla gelmesi, ben artık seni istiyorum. Ben artık ne istediğimi biliyorum. Ben artık bir birlikte olmak ve ben bunu gerçekten artık sağlam yapmak istiyorum dedi. Çünkü artık bu kadarı da öh. 28, 29 ve yüzük kartıyla beraber artık net olarak burada söylediği şey senin etrafında dönmek istiyorum. Seninle bir şeyleri birleştirmek, seninle artık bir şeylerin farkına varmak istiyorum dedi. Korkuyorum ayol. Bunun altından ne çıkacak diye. <laughs> Ne oluyor ayol? <laughs> Gel git akıllı, bunun sağ solu belli olmaz kızlar. Çok da bir güvenemedim ben, bilemedim. <laughs> Haydi bakalım, kıskanıyor musun? Bir de onu sorayım dur ne olur.
Aa. Şizofren oldum düşünmekten diyor. Bakın çok kıskanıyor. Şizofren derecesinde kıskanıyor. Ya başkasına gittiyseniz. Ya artık bir değişim, bakın değişim ve kaynak kartıyla beraber geldi. Ya başkasına gittiyseniz. Ya artık bir şekilde ona güvenmiyorsanız. Ya da artık bir şekilde bir şeyleri iyileştirme yoluna başkasıyla giderseniz diye de şizofren olmuş. Ve bunu politika kartıyla asla göstermiyor. Bir diğer versiyon da şu. Diyor ki ben seni çok seviyorum. Çünkü kaynak kartı içinizdeki kaynaktır. Yani içinizdeki kalbinizdeki sıcaklık, hayatınızdaki sıcaklık, şefkat, sevgi enerjisi, arzu, tutku enerjisidir. Bakın sarı ve kırmızı çok fazla çünkü. Ben seni seviyorum. Benim artık değişmem gerekiyor, artık ben bunu biliyorum ve artık kendimi güvende hissetmek istiyorum. Çünkü artık aklına ne geldiyse o güven enerjisi, yani çok şükür güvenebileceği bir insanların yani yoluna girmesi gerektiğini anlamış. Çünkü diyor ki ben artık değiştim. Ben artık bir karar verdim. Ben artık bir şekilde insanların beni yargılamasını ya da artık beni yargılayan insanların artık bana kalkıp hayatıma karışmasını istemiyorum dedi. Çünkü o güven durumunu artık sadakat durumunu sizde gördüğünü ve bir şekilde artık bir iyileştirmek için şans istediğini söyledi. Çünkü iyileştirme kartı su grubunun kartıdır. Yani daha sakin, daha naif, daha sevgi dolu, daha şefkatli bir karttır. Hani daha sıcak, yumuşak bir karttır. Ve bu yüzden diyor ki ben bunu daha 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 diyorum çoğaltılabilir bir şekilde. Ben bunu gerçekten samimiyetle yapıyorum dediği bir durum var ve asla bunu sana göstermiyorum. Bir anda olacak dediği çok enteresan. <laughs> Şu an telefonum çalıyor. Aramayın. <laughs> Songül yetiş. <laughs> Songül olağanüstü hal. <laughs> Diyor ki evet ben bir şekilde artık inanın şu an aklım gitti arkadaşlar. Telefonum çaldı. <laughs> Olmayan bir şey oldu, şu an telefonum çaldı. Politika kartıyla ben bunu sana göstermesem de ben bunu artık bilinçli bir şekilde yapmak istiyorum. Ben artık bunu hak ettiğin gibi sana bunu yaşatmak, hak ettiğin gibi vermek, hak ettiğin gibi yanında olmak istiyorum dedi. Ay çok enteresan. Songül yayından sonra bana ulaş. Acil ulaş. <laughs> Çok acil. Kız bu kartlarla almayacaktım. Aa ne hale geldim ayol. İşte aynı siz de böyle olacaksınız. Aha da şuraya yazıyorum. <laughs> Amacın ne, niye geldin diye soralım. Daha telefonu da açamadık ama <laughs> amacın ne, niye geldin? <laughs> Bir bakalım şurada gıyabında bir bakalım. Neden geldin ya da neden geliyorsun, değil mi? Vallahi kızlar bakın canlı canlı yaşadınız kızlar. Ben daha bir şey demiyorum size. Bak bu kadar da samimi bir program, bir yayın içerisindesiniz. Gel bakalım aklımdaki kişi, amacın ne? Diyor ki artık bir şeyleri tutmak istiyorum. Yani her ne kadar böyle rahatmış gibi görünsem de artık o rahatlığı gitmiş arkadaşlar. Bir diken üstünde şu an. Dedim ya, başkasına gitme ihtimaliniz vardır. Veya hayatınıza başkasını alacağınızı bir göstermişsinizdir ki yapmayın. Bakın yapmayın diyorum çünkü gerçekten kıskançlık enerjisi onu içe kapatıyor. O yüzden tabii ki bazılarınız için değişebilir ama içe kapatıyor. Ama diyor ki gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim. Yani artık değiştim. Artık bana güvenebilirsin. Artık işte ben o güvenilirliği sana göstermek, güvenilirliği sana hissetmek, hissettirmek istiyorum. Çünkü ermiş formuna gelmiş artık. 9 numara tamamlamaya artık bir kalan bir karttır ve büyük dilek, büyük istek kartıdır. Ve bu yüzden de diyor ki bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Aydınlandım diyor. Şimdi ermiş yolu biraz böyle zor bir yoldur. Kendini zor ifade eden, kendi hayatının içerisinde konfor alanının içinden zor çıkmak, çıkamamak durumu diyeyim. O konfor alanının içinden çıkamamak, konfor alanından çıkmaya korkmak. Yani biraz ağır psikoloji demektir ermiş kartı. Ama buna rağmen artık bir aydınlandım, buna rağmen bir karar verdim diyor. Ve bir iletişim kurmak, sizinle beraber artık bir toparlanmak, bir şeyleri iyileştirmek istediğini. Çünkü ordu ve askerlere gerek kalmadan sana bağımsızlığını vereceğim kartı geldi. Yani bu nedir? Artık benim bir karar vermem lazım. Artık etrafımdaki insanlara gerek duymadan birebir, teke tek, eğer hani üçlü beşli kişiler varsa işin içinde, ne bileyim arkadaşlarınızdan haber alıyorsunuzdur, arkadaşlarınız haber gönderiyordur veya işte ne bileyim ailesidir, durumu konumudur. Her ne ise o birlik havuzunuzun içinde artık her ne varsa birebir artık bir şeyler yapmak istiyorum. Birebir artık bir şeyler konuşmak istiyorum. Çünkü artık kalpte bir savaşın içinde kalmak istemiyorum dedi. Çünkü kalpte tezatlık savaşa benzer diye de buradan da söylüyor kendisi. Başka nereden bakalım? Bir de buradan bakalım. He, ne oldu şimdi? Ne olacak? Al işte. Hep bana soruyordunuz. Ben şimdi size soruyorum. Ne olacak şimdi? <laughs> Ne oldu? <laughs> Haydi bakalım. Sürecimizin durumu şu an ne olacak sence? Bunun altına bir tane daha çekmek istiyorum.
Hep aynı kartlar geliyor. Değişik değişik destelerden çekmemize rağmen hep aynı kartlar geliyor. Sürecimiz şu an ne olacak dediğimde çok seviyorum göstermiyorum ya da çok aşığım göstermiyorum ya da çok aşık oldum, aşık oluyorum ama göstermiyorum. Neden? Çünkü ilişki tipiniz ne olursa olsun arkadaşlar, eşiniz olabilir, ex partneriniz olabilir. Hiç başlamamış platonik olabilirsiniz ama birbirinizden haberi vardır veya ilişki hep böyle başlayacakmış gibi olmuşsunuzdur ama başlayamamışsınız. İlişki tipiniz hiç fark etmez. Ama artık duygularım çok yoğun ama artık bir şekilde toparlanmak istiyorum. Ama artık bunu göstermeden de duramıyorum diyor. Neden? Çünkü her ne kadar göstermesem de, çünkü kupa kralı göstermez. Kupa kralı biraz daha şeydir böyle, hani o duygularına hakimdir. Böyle acemilik yapıp diğer krallar gibi gidip haydi ateş elementindeki bir değnek kralı gibi haydi aklıma geldi ben şimdi gelip bunu yapacağım durumu yapmaz. Çok sever, içinde sever, oturduğu yerde sever. Hani hep ne diyorduk videolarda, adam dünyaya oturmaya gelmiş diye. Al işte adam dünyaya oturmaya gelmiş, diyor ki çok seviyorum, oturuyorum ama asla göstermiyorum sevdiğimi. Ama yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü burada büyücüyle hemen arkasından bir büyücüyle bir numaralı kartla geldi. Güçlü bir şeyler yapmak istiyorum. Güçlü bir başlangıç yapmak istiyorum. O gücü içimde hissetmek istiyorum. Çünkü burada bir hisleri yükselmiş. Ay kartı bazen evet korkmaktır. Evet bazı şeyleri gizlemektir. Ama buradaki aldığım his artık hani bu güçsüzlüğümü bitirmek istiyorum. Artık o güce bir gelmek istiyorum dediği durum. Bir başka, özür dilerim, şu telefonun bir sesini kısmak istiyorum. Çok özür dilerim. Çünkü dikkatim dağılıyor, ne yapacağımı <laughs> bilemedim. Çünkü çok emek verdi ve gitti dedi. Bakın. Çok emek verdi ve gitti ve benim artık bu yüzden bu korku, işte korkulardan, benim artık bu hissettiğim şeylerden artık bir uzaklaşmam lazım. Çünkü o kendiyle çatıştığı durum var ya, ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim dediği durum. Artık buradaki etrafındaki insanlar ya da kendi içindeki çatıştığı durumu artık bir bırakmak istediğini ya da sizin etrafınızda başkaları var ya da var gibi düşünüyorsa arkadaşlar, buna da mail vermek istemediğini, bu yüzden bir iletişime geçmek, net bir karar vermek istediğini söylüyor. Hatta buradaki başlangıç kartı kupa kralı, yani oturan, hiçbir şekilde bir hareket etmeyen, duygularını asla göstermeyen, ama bitiş kartı burada hava elementinin kralı, yani bir kılıç kralı, analitik bir zekaya sahip, acil ama verdiği kararlar keskin kararları olan ve verdiği kararların arkasında duran, kesinlikle verdiği karardan da vazgeçmeyen bir kılıç kralıyla kapattı. Yani iki kral, bir kralla açıp diğer kralla şu an burayı kapattık. Yani daha emin geliyor size. Daha ne istediğini bilir.
Daha böyle bir hani o strateji durumlarını bitirip gerçekten o verdiği kararın arkasında durarak da geliyor. Başka neye bakalım dedim şöyle. Nasıl dönüşmüş bir de ona bakalım. Nasıl dönüştün? Ne değişti de geldin ya da geleceksin? Bir ona bakalım. Yani dönüşen şey <laughs> nedir? Nasıl dönüştün dedim. Aydınlandım dedi. Aydınlanmış o büyücü kartıyla beraber. Ayıktmış. Günaydın. Diyor ki artık senin gizli bir lütuf olduğunu anladım. Çünkü her ne olursa olsun etrafımdaki insanlar, işi, gücü artık onu tatmin etmiyor arkadaşlar. Kesinlikle ister 20 yaşında olsun, ister 70 yaşında olsun hayatınızdaki kişi şu an hiçbir şekilde kimseyle tatmin olmuyor ve kimse onu tatmin etmiyor. Ne ailesi, ne işi, ne gücü, ne durumu, ne konumu. Ve bu yüzden de diyor ki hani artık meğer hayatımdaki gizli lütuf senmişsin. Çünkü ben buna aydınlandım. Bakın etrafında bir sürü insan var. Bakın bir sürü insan var etrafımda. Ama ben yine de aydınlandım. Hani artık bir erdim dediği bir durum var. Ermiş gerçekten. Ve bir artık görüşmek istiyor. Bakın bir fincan çay kartıyla beraber geldi. Yani o kadar tedirgin gelecek ki gözlere bakın. <laughs> Gözler böyle fal taşı gibi açılmış. Görüşmek istiyorum. Bir yüz yüze bir gelmek istiyorum ve bunu da hemen her an yapabilirim dedi. Çünkü tetikte olmak kartı, beklediğim şeyler var. Evet biraz hemen her şeyi yapabilirim. Böyle bir koştura koştura da bir gelebilirim. Çünkü artık kendime bir şekilde merhamet etmek istiyorum dedi. Güzel. Güzel. Burayı da açalım sonra bitirelim arkadaşlar. Beni seviyor musun diye soralım. Bir de onu soralım. Sadakat dedi. Bağlılık, yakın ilişkiler sevgiyle, içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Ya bir şekilde sizin kendi sürecinizde, kendi ilişkinize ya da kendinize, kendi hayatınıza çok sadık olduğunuzu, her ne kadar bir şeyler yıkılsa da bunu böyle ulu orta göstermediğinizi, güçlü durduğunuzu ve kendi durumunuza, kendi hissiyatınıza sadakatli olduğunuzu biliyor. Ve buradaki bağlılık ve yakın ilişkiler, yani sizin o bağlılığınızı çok seviyor.
Süreci de biraz siz yavaşlatmışsınız arkadaşlar. Yani artık o bir şeyler yapmış. Yani biraz da roller değişmiş. Çünkü diyor ki süreci sen yavaşlattın. Yüzü yok diyorum ya, hani gelecek de siz de artık hani bir yükü taşıyıp taşıyıp da bir tamam deme durumuna da gelmişsiniz galiba. O yüzden de gecikmeler, olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler, akışı yavaşlatma dedi. Yani siz biraz süreci yavaşlattığınız için de şu an gelemiyor. Kendini bir yalnız hissediyor, çaresiz hissediyor, kafes içinde kalmış, hareket enerjisinin olmadığını düşünüyor ama buna rağmen beni bağışla diyecek. Bağışlamak kartı geldi. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasının ya da kendini affetmek dedi. Yani kendi kendi yaptıklarını affedememiş. Şimdi diyor ki hani beni bari sen affet. Olur gel. <laughs> Gel gel sen gel. <laughs> Ve bir şans ver dedi. Yıldızlar kartıyla olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama ve umut vaat eden bir durum. Affedip affetmemek size kalmış bir şey. Ama şu an çok üzüldüğünü, çok yalnız ve çok çaresiz olduğunu ve gerçekten tetikte olduğunu, bir görüşme istediğini, tekrar bir birliktelik, belki yeniden bir başlangıç, belki evine dönmek. Artık her ne ise hikayeniz ona göre alın arkadaşlar. Ama süreç güzel gidiyor. Süreciniz de hayırlı olsun. <laughs> Haydi bakalım. Likelayalım. Bu enerjinin içinde olalım. Haydi bakalım. Kalpten benim için ne geçiriyorsun dedim. Sana karşı koyamıyorum, senden de gidemiyorum dedi. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp başlamak mı yoksa başlamamak mı ikimiz için iyi bilemiyorum dedi. Peki gelirken ne düşünüp de geleceksin? Sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı ve söz ve davranışlarda bulunursam beni affet dedi. Zannediyorum tartışanlar da çok. İşte o sürecinizin nasıl gittiğini anlamak için arkadaşlar özel danışmanlık almanız lazım. Sürecin neresindesiniz, hikayenin neresinde gidiyorsunuz? Bu çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Yine bir fırsat bulursam bu gece yine bir kaçıp geleceğim. Tekrar yeniden bir bakalım bu gece ama fırsat bulursam diyorum. Çünkü bu saatte ancak fırsatım oldu. Bir video daha yapmak istiyorum bu gece. Hazır yeni aya yaklaşırken ama ben söylemiştim kemerlerinizi bağlayın çok hızlı gelişecek her şey diye. 0543 952 69 17 bu numaradan bana Telegram'dan ve WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki benimlesiniz diyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.